Evet, biz şimdi uyandık sabah 7.30'da.
Günaydın.
Aslında Berna uyandı. Bugün pikniğe gideceğiz. Yani sabah kahvaltısını Bostan'da sahilde yapacağız.
Her şeyimizi hazırladık.
Onları gösteririz ama önce şimdi bir hazırlanacağız. Kısa bir gösterelim dedik. Yeni aldığımız güneş kremlerini deneyelim.
İkimiz de bunu aldık.
Bakalım yani sen nasıl umuyorsun?
Ben rengi birazcık kremsi gibiydi yani. Ten rengi rengindeydi.
Bu arada Berna'nın şu makyaj çantası da çok tatlı, ürünleri de.
Şöyle.
Evet.
Biraz mı fazla mı sürdüm acaba?
Yo, dağıtırsın. Bu hafta biraz bizim için yoğun. Hatta bu haftayı vloglayabiliriz. Belki. Şimdi de Bostanlı için hazırladıklarımızı gösteririz. Çıkarız. Önce fırına ve markete uğramamız gerekiyor. Sonra ATM'ye uğramamız gerekiyor. Zaten kısa bir mesafe yürüyeceğiz. Onları da kısa kısa çekeriz. Video çok uzun olmasın. Biraz ilk önce sürdüğünüzde şöyle, öbür türlü dağıttığınızda da fondöten gibi şeklini alıyor. Baksana.
Evet işte ben de onu söylemeye çalışmıştım.
Turuncu şey yapıyor. Fondöten rengini alıyor.
Sonra o rengi şey yapıyor ama yüzünde bütünleşiyor.
Yani cilt tonu eşitleme şeyi var bunda. Kremsi bir yağ bıraktı mı sende his?
Evet.
Ben de bırakmadı. Çok direkt emdi, baksana.
Kremsi. Şuralar şu an kremsi ama şuralar birazcık yani yüzüme yapıştı gibi yani. Yüzümde bütünleşti.
Ben normalde güneş kremi sürdüğümde direkt benim çok yağlı görünür o kısım. Çünkü emmiyor. Ama bu çok çabuk emdi. Yani daha dağıtmadığım noktalar bile emdi yani.
Herhalde biraz yoğun yapısı var.
Ben şu an ilk izlenim olarak beğendim.
Zor dağıtıyorum şu an çünkü.
Şu an yüzümün her yeri emdi yani. Böyle. Şimdi
Böreğimizi aldık.
böreklerimizi aldık. Marketin önündeyiz. Açılmasını bekliyoruz. Ayran alacağız. Öyle gidiyoruz. Sahile çok az bir şey kaldı. Zaten bize yürüme mesafesi. Berna da burada. Şuradan yürüdük. Şurada piknik alanları var ama gösteremiyorum. Oralar güneşli, o yüzden şu tarafa geçtik. Şöyle gölgedeyiz ağacın altında. Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Şöyle işte kaşar peynirimiz, zeytinimiz, domatesli peynir, biberler de orada.
Domatesimiz, peynirimiz.
Şunda kiraz ve kayısı var. Burada da fırından aldığımız. Açar mısın?
Kıymalı börekler var.
Şöyle.
Tabaklarımızı da çıkaralım, hazırlayalım.
Ayran da aldık.
Evet. Biz vloga devam etmeyi unuttuk.
Evet.
Böyle içeceklerden aldık. Biz bunu çok seviyoruz.
Evet, çok en sevdiğim şey bu karpuzlu olan.
Şu an saat 12.30 eve geldik. Bayağı bir orada kahvaltıdan sonra oturduk, meyve yedik. Sonrasında bayağı bir yürüdük. ATM'ye falan uğradık. Sonrasında market falan gezdik. Direkt geldik yani.
Çok güzel geçti ama.
Aynen o şekilde.